Makineyi ekim pozisyonuna getirmek için krank milini makineden sökünüz ve traktöre bağlayınız. Makinenin mekanik bağlantısını yapınız. Krank milinin kilitlendiğinden emin olunuz. Hidrolik silindirin bağlantısını yapınız. Şaft bağlantısını şaftın cırcırlı tarafı makineye gelecek şekilde dikkatlice takınız. Çalışma hızı ayarlanabilir, markörlerin hidrolik hortum bağlantılarını yapınız. Markör disklerini ekim pozisyonuna getiriniz. Markör kalkış ve iniş hızı için ayar valfinden düzenleme yaparak hız seviyesini ayarlayabilirsiniz.
Makinenize yapmanız gereken markör ayarını görselde verilen işlemleri dikkatlice okuyarak adımları takip ederek uygulayınız. Makine iş genişliğinize ait metrajı bulduğunuzda markör diskini metraja uygun olacak şekilde yan açı ile sabitleyiniz. Ünite kaldırma kolunu alınız. Yaylı kilit mekanizmasını ileri ittiriniz. Kol yardımı ile üniteyi ekim pozisyonuna alınız. Fan ayarı klape kolunu ayçiçeği ekimi için yarım açık, mısır ekimi için ise tam açık olacak şekilde pozisyonlandırınız. Sıra üzeri mesafeyi makinenizin tohum tekerleğinde bulunan etiketten seçerek görseldeki gibi ayarlayınız. Tohum hücresini yerinden sökerek diskinizi ve contalarınızı kontrol ediniz.
Ekilecek tohuma uygun diski kullandığınızdan emin olun. Perde ayarı küçük tohumlar için çok az açılmalıdır ve tohum çapı büyüdükçe açıklık arttırılmalıdır. İdeal ekim için tohum seviyesini ayarlarken görseldeki perde ayarı çizgisini referans alabilirsiniz. Tohumunuza uygun vakum ayarını yapınız. Ayçiçeği ve benzeri tohumlar için yeşil bölge önerilir. Daha iri tohum yapıları için ise sarı bölge önerilir. Tekleme mekanizmasını ekim normuna uygun tohum diski üzerindeki deliklerden boş geçme olmayacak şekilde ayarlayınız. Gübre ayarı için sürgüleri ikişer kademe olacak şekilde açınız. Gübre klapesini kullanacağınız gübrenin çap ve akışına uygun olacak şekilde ayarlayınız. Gübre dişli ayarını makinenizin sıra arası mesafesine uygun kategori üzerinden seçerek kilogram ve dişli ayarı yapınız. Derinlik ayarı ünite üzerinde bulunan baskı tekerleği ile yapılır, kolu saat yönünde çevirdiğinizde derinlik artar. Karık açıcı ve balta ayarı tarla yapınıza uygun olarak tarlada yapılır.
Ünite baskı yayı ayarı tarla yapınıza uygun olacak şekilde yapılmalı. Yayı kademe atlatarak baskıyı arttırabilirsiniz. Tohum hücresi altında bulunan pimli kapağı açarak tohumları boşaltabilirsiniz. Ekim işiniz bittikten sonra ünite kaldırma kolu yardımı ile yaylı pimi geri çekerek makineyi tekrar yol pozisyonuna getiriniz. Tohumun toprakla buluştuğu yerde.